O şiir bitti. Bir şiir gibi başlamıştı her şey. Ve hayatımda sen. Her hayalimde bir gülüşün, her mısramda başka bir güzelliğin vardı. Sana yazdıkça sözlerim tükendi ve sustu kalemim. Çünkü yazdıkça ağlıyordu mürekkep, kanıyordu kağıt. Anla sevgili, bu kalp seni yazmakla geçti. Ama hiçbir şiir anlatamadı derdimi. Çünkü sen, çünkü sen en büyük eksiğimdin. Bir fırtına koptu içimde, adı sen olan, kıyıma vuran ne varsa seninle parçalayan. Senin olmadığın her sabah bir depremdi göğsümde. Bir zelzeleyle uyanmak ve tekrar senle yıkılmaktı. Şimdi ne sana ne de kendime sözüm kaldı. Çünkü o şiir bitti. Senin ellerinde eriyen benle beraber.